Merhaba, Ceren Duman ben. COMMUN Dünyası'na hoş geldiniz. Bu bölümde size triceps kaslarınızı nasıl güzel ve aşırı yorulmadan çalıştırırsınız bunu göstereceğim. Yağ yakımını arttıran, gün içinde kolaylıkla kullanabileceğiniz besinlerden bahsedeceğim. Ve diyet yaparken yürümek ve koşmak yeterli midir? Bundan bahsedeceğim. Hadi bölüme bir göz atalım. Bu bölümde size hepimizin tuzluk kası, benim de sipariş kası olarak söylediğim bir kas grubu aslında triceps kas grubundan bahsedeceğim. Yaş ilerledikçe biraz daha deri sarkması artıyor, sürekli aktif etmek gerekiyor. Biz de pek arkaya doğru pek bir şey yapan bir insan grubu değiliz. Hep öne doğru bir şey yapıyoruz. Yani daha çok biceps çalışıyoruz. Ama triceps de çok önemli çünkü görsel olarak çok güzel gösteriyor bizi. Yani çok fazla kaslı olmaya gerek yok ama ne yapmamız gerektiğini şimdi size anlatacağım. İlla müthiş ekipmanlara gerek yok. Ben yanıma birer tane birer kilo aldım ama siz bunu birer litrelik küçük böyle su şişeleriyle de yapabilirsiniz. Evde dumbbell'ım yok ya Ceren bir yere gittim şimdi nasıl çalışacağım diyorsanız en önemlisi vücut ağırlığıyla e, neler yapabiliriz hepsini gösteriyorum. Hadi birlikte mata geçelim. Şimdi dört ayak üzerine geldik. Dizler kalçanın altında, eller omuzların altında. Kendimizi sabitledik, göğsümüzü yukarı bir aldık. Şimdi hareketler sırasında parmaklar güçlü bir şekilde yere basıyor. Bütün parmaklarımı, parmak köklerimi kullanıyorum ki el bileğim çok fazla deforme olmasın diye. Parmaklarımı eşit bir şekilde hizalıyorum ilk harekette. Başım da, yani bakışlarım daha doğrusu tam ellerimin birazcık öne doğru bakıyor. Yani daha öne ya da daha geriye bakmıyorum. Bak fark ettiyseniz öyle yaptığımda bu benim omurgamı hareketlendiriyor. Burada omurgayı sabit tutuyor olmak gerekiyor. Biraz aslında e, burada triceps çalışırken göğüs kaslarını da devreye sokabiliriz. O zaman hem böyle göğüslerimiz de daha dik olur. Ne yapmamız gerekiyor? Hep hemen söylüyorum. Ellerimi yere bastım. Kendime sanki hani böyle eski zamanlarda bir şeyleri tapılıyormuş ya, eğilerek öne doğru. Bunu yapıyor olmam gerekiyor. Dirseklerim dizlerimi gösteriyor. Yani dışarıyı değil. Kendimi öne doğru alıyorum. Karnım kalçam sabit ve kendimi yukarı doğru itiyorum. Her yukarı ittiğimde tamamen hareketi bitiriyorum ve çok güzel nefes veriyorum. Sanki bütün vücut ağırlığımı kollarıma taşıtıyorum. Dirseklerimi dışarı doğru açmadıkça göğüs kaslarım da aktif oluyor. Bunu sekiz on tekrar yapabilirsiniz. Ben e, yani antrenmanlarımda on tekrar olarak hep ekliyorum. Parmakları güçlü bir şekilde kullanıp kalçayı sabitleyip, çünkü genelde hata şu oluyor hep. Çıkarken insan zorlandığı için üst vücudunu hep kalçasına taşıtıyor. Siz daha çok ön tarafta kalmaya çalışın. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir el kadar diğerini öne alıyorum.
Bir tanesi yine omzumun altında, bir tanesi biraz daha önde. Şimdi tekrar iniyorum. Bir tanesini yere değdiriyormuş gibi yapıyorum. Diğeri değmiyor. Daha böyle minik kırılıyor. İki dirseğimi eşit bir şekilde indirip kaldırıyorum. Yani şöyle yapmıyorum. Bir tanesini daha çok indirip diğerini yukarıda bırakmıyorum. Yine aynı şekilde aynı yere bakarak, kalkarken kocaman nefes vererek ve dikleşerek kendimi yerden yukarı doğru itiyorum. Aslında yaptığım şey şu, kollarımın yardımıyla yer çekimine meydan okuyorum. Daha sonra diğer eli aynı yere alıyorum. Elimi omuz altına alıyorum. Yani bir tanesi bir el kadar önde, bir tanesi geride. Yine bir tanesi kırılıyor, diğeri kırığa yakın oluyor. Yine bunu on tekrar yapabilirsiniz. Güzel nefes vererek kalçayı sabitle ve kendini olabildiğince yukarı doğru it. Daha sonra ikisini birden öne al. Tekrar dirseği kırdım ve kendimi yukarı ittim. Hepsinde kolum çok aktif, karnım içeride, omuz başlarım geride. Dirseklerim sağa sola gitmediği için göğüs kaslarım aktif yine. Daha sonra ellerimi aldım. Diamond diyoruz biz buna pilateste daha çok. Şöyle bir V yaptım ellerimle. Geniş bir açı yaptım. Bu sefer de dirseklerim dışarıyı gösteriyor. Yine göğüs kaslarımı kullanarak kendimi yukarı doğru itiyorum. Kol kaslarım da aktif. Daha sonra bunları bir el kadar açıyorum. Yani tekrar omuz hizasına alıyorum ve açıyı büyütüyorum. Burada sanki ellerimi birleştirmeye çalışıyormuşum. Yerde gibi bir his olsun lütfen. Omuzları geriye alarak devam ediyorum. Şimdi bu hareketleri ilk önce sekiz tekrar bütün hareketleri yapabilirsiniz. on on iki tekrar çıkabilirsiniz. Daha sonra setleyebilirsiniz. Yani işte üç set yaptım, dinlendim, işte tek kolu yaptım, iki kolu birden yaptım şeklinde setleyerek devam edebilirsiniz. Ama bir hareket daha göstermek istiyorum. Ben burada bir kiloluk küçük topları aldım. Şimdi avuç içleri tavana doğru bakıyor. Omuzlarım geride, karnım içeride. Pübiyi bastırıyorum. Omuz başlarım geride, kürek kemiklerim aktif. Ellerim de kalça hizasında. Buradan yukarı doğru hiçbir yerimde kımıldama olmadan avuç içlerimi tavana doğru uzatıyorum. Burada lütfen bileğiniz aşağıda ya da daha yukarıda olmasın. El bilekleri benim için çok önemli çünkü onları daha uzun bir şekilde kullanacağız başka yerlerde. Kalçandan şöyle minimal bir şekilde sanki topu arkadaki yukarıdaki insana uzatmaya çalışıyormuşsunuz gibi yukarı doğru alabilirsiniz. Daha sonra küçük pulse yapabilirsiniz ve minik minik inip çıkıp bu sefer sırtı da aktif bir şekilde kullanabilirsiniz.
Hepsini yine aynı şekilde setli ve tekrarlı yapabilirsiniz. Bunları yaptım Ceren. Ama sabah bir ağrım olacak. Nasıl açmam gerekiyor? Elimi aldım. Burada parmak uçlarımı da şöyle lütfen tuttum. Boynumu iç öne doğru almadım. Ve kendimi yavaş yavaş buradan geriye doğru alarak esnetiyorum kollarımın arkasını. Daha sonra bırakıyorum ve diğerini yapıyorum. Burada boynunuzu çok öne doğru itmemeye çalışın. Omuzlarım iyice aşağıda. Parmaklarım da şöyle minik bir tutuşta. Böylelikle garsondan bir şey isterken kolumuz eskisi kadar sarkmayacak.
Ceren, yağ yakımını hızlandıracak besin tiyoların var mıdır acaba bize?
Yani kendi hayatımda kullandıklarım var, onlardan bahsedebilirim eğer ilginizi çekerse. Sabahları elma sirkesi ya da limon. Kesinlikle yağ yakımını hızlandıracak iki tane ürün bunlar. Besin maddesi benim çok sık kullandığım. Limonu çok az sıkıyorum suyun içine. Birazcık bekletip içiyorum. Elma sirkesini bir gün önceden dinlendiriyorum. Yani elma sirkesini akşamdan koyuyorum. Üzerine bir şekilde kapatıyorum ve içiyorum. Şimdi benim sabah iki bu. Sonra yazmaya devam edelim. Kahve. Çok iyi bir yağ yakımını hızlandıran çok iyi bir besin kaynağı yine. Ama ne kadar içtiğimiz çok önemli. Limitli içmek gerekiyor. Uyandıktan bir saat sonra içmek gerekiyor. Öyle yapıyorum ben. Sabah kalkıyorum, hazırlanıyorum. Suyumu içmiş oluyorum. Biraz izin veriyorum kendime. Ondan sonra bir bardağı artık geçmiyorum. Ve ben bir de Hindistan cevizi yağı aynı şekilde yağ yakımını çok hızlandıran bir şeydir. Ben sabahki ilk kahveme Hindistan cevizi yağını koyuyorum. Onun dışında yeşil çay. Müthiş bir yine yağ yakıcı. Ben tek içemeyenlerdenim. Çok insan var böyle çevremde duyduğum tek içemeyen. İçine bir şeyler koyuyorum. Limonla içebiliyorum. Ve sadece onu ben de on iki bir civarı falan gibi içiyorum. Onu artık çok geciktirmemeyi de öğrendim. Çünkü bu sefer akşama çok kaydırdığınızda yeşil çayı metabolizma çok hızlı bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Bu sefer akşam daha çok acıkıyorum. O yüzden onu gündüz biraz daha zindelik versin ve yağ yakımını arttırsın diye kullanıyorum. Bunun dışında çok daha fazla şey var tabii ki de, biber gibi, keten tohumu gibi, hani böyle tohumlar çok yağ yaktıran şeylerdir. Çörek otu gibi. Onları salatalara ekliyorum. Direkt kullanacak benim çok vaktim olmuyor. Biber de herkesin midesi şimdi çok iyi değil. Durduk yere biber yiyin diyemem ama acılı şeyler yediğimizde yağ yakımımızın hızlandığı zaten çok bariz bir durum. Benim kendi adıma kullandıklarım bunlar.
Tohum demişken son zamanlarda sosyal medyada çok fazla chia tohumunun sabah suyla karıştırılıp içildiğini görüyoruz.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Chia tohumunu direkt yiyenler görüyorum ben. Ee, orada bir durmak istiyorum. Çiğnemek gerekiyor ki böyle tohumlu şeyleri. Chia'da da bir jel olan bir madde var onun içinde. Onun kendini salmasını beklemek gerekiyor. O yüzden lütfen chia tohumunu bir şeyin üzerine serpip yemeyin. Onun suda ya da bu tarz işte sütümsü şeylerde, ben süt kullanmıyorum ama o tarz şeylerde kendisini bırakmasını sağlayın. Diğer tohumlara gelecek olursak da mesela keten tohumu çok iyi çiğnenmesi gerekiyor. Çiğnedikçe böyle ağzınızda büyüyor olması falan gerekiyor. O kıtır kıtırlığını öğütülmüş olarak alıyorsanız da çok taze bir yerden aldığınıza emin olun. Ben kendim öğütüyorum. Ama sizin böyle bir şeye vaktiniz yok. Ceren çiğnemeye de o kadar vaktim yok. Öğütülmüşünü alıyorum. Tamam, azar azar alın ve o an onu çektirdiğinden emin olun. Çok beklediğinde biraz faydalı olmuyor çünkü bu tarz tohum olan ürünler. Taze çekilmesi gerekiyor.
Diyet yaparken sadece yürüyorum. Bu zayıflamam için yeterli midir Ceren?
Yine hayır diyerek başlayacağım. Bu da benim ciddi bir klişem oldu. Hatta bazı insanlar da bana çok kızacak. Çünkü böyle çevremiz sadece yürüten ve koşturan insanlar dolu. Yanlış. Neden yanlış? Eğer egzersiz yapmazsanız kas kütleniz artmaz. Yani yerden ağırlık kaldırmazsanız ya da vücudunuzu yerden kaldırmayı öğrenmezseniz, yer çekimine karşı yapılan hareketleri yapmazsanız kaslanamazsınız. Kaslanamazsanız yürüseniz de çok fayda etmez. Ama eğer kaslı bir bireyseniz evet, yürümek, koşmak harika. Yani şöyle tekrar toparlamak gerekirse, antrenman yapıyorum ben Ceren, çok iyi, haftada iki üç düzenli şekilde pilatesimi yapıyorum, işte yogamı yapıyorum, ağırlık antrenmanlarımı yapıyorum, bunları yapıyorum. Ekstra yürüyorum, koşuyorum, öf mis. Bunu kesinlikle yapın. Ama Ceren ben onların hiçbir tanesini yapmıyorum, koşuyorum, yürüyorum. Müthiş zarar. Bir kere zaten güçsüz kaslarınıza sürekli bir yük bindirdiniz, betonda koşuyorsanız zaten bence çok kötü bir şey. Elimizden geldiğince açık havalarda, böyle topraklarda, kumlarda falan koşmamız gerekiyor. Eğer kas kütlemiz çok, o zaman şöyle uyuyor musunuz? Yine yağ yakmaya devam ediyorsunuz, biliyor musunuz? Çünkü çalışıyor. Enerji kaynağıdır. Hala fabrika gibi düşünün. Siz uyurken de işletmeniz devam ediyor aslında. Eğer kas kütleniz fazlaysa tabii. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz, dinleniyorsunuz. Gün içinde doğru şeyleri yaptınız diyelim. Doğru beslendiniz, doğru aktiviteyi yaptınız ve şu an duruyor musunuz? İşte yine yağ yakıyorsunuz. Çünkü kas kütleniz fazla. Eğer kas kütleniz azsa yine dinlenirken de kilo alabilirsiniz. Dediğim gibi her şey güzel bir kas kütlesiyle alakalı. Onu yoğun bir bölüme getirirseniz sonra koşun, yürüyün, dinlenin. Gerçekten uyuyun. Uyumak çok önemli. Gerçekten çok önemli. Bunların hepsini birlikte yaptığınızda evet, koşu ve yürüyüşü kesinlikle tavsiye ediyorum. Kas kütleniz yoksa yüksek ihtimalle yakın bir zamanda dizlerinizden ya da belinizden sakatlanacaksınızdır. Bir sonraki hafta bakalım sizlere neler anlatacağım. Eğer merak ediyorsanız siz de lütfen bir sonraki hafta için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın.